Türk televizyon ve sinema dünyasının ünlü isimlerinden Alina Boz, Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer ile olan 4 yıllık ilişkisinin sona erdiği haberleriyle gündeme gelmişti. Ancak ayrılığın üzerinden sadece 15 gün geçtikten sonra Alina Boz'un Umut Evirgen ile olan ilişkisinin sinyalleri medyada ortaya çıkmış ve bu ilişkinin başladığı öğrenilmişti. Magazin dünyasında büyük bir bomba etkisi yaratan bu olayın ardından evlilik iddiaları hızla gündeme geldi. İddialara göre Umut Evirgen, Alina Boz'a Paris'te evlenme teklifi etmişti ve bu romantik anı birçok haber kaynağı tarafından geniş bir şekilde yayılmıştı. Alina Boz ve Umut Evirgen bu heyecan verici dönemin ardından hemen evlilik hazırlıklarına girişmişlerdir. Hızlı aşıklar ve her detayı titizlikle planlamaya başladılar. Bu ünlü çift sadelikten yana oldukları için nikahlarını da aileleri ve yakın dostlarıyla birlikte evlerinde yapmayı planlıyorlar. Bu kararıyla özel bir günü özel insanlarla paylaşmak istediklerini ve aile bağlarına verdiği önemi vurguluyor. Alina Boz ve Umut Evirgen'in aşk hikayesi ve nikah hazırlıkları magazin dünyasında büyük bir heyecanla doldurmuş durumda. Herkes bu genç ve aşık çiftin ömür boyu sürecek bir mutluluğa adım atacakları güzel günü merakla beklemektedir. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.